Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Dark Riddle'ı oynadık ama P C versiyonunu bitirdik abi. Hiçbir şey bırakmadık. Tüm gizemlerini çözdük. Normalde devam etmeyecektim ama abi iki var, oyna, ne olur oyna, lütfen oyna gibi çok beni yoğun Dark Riddle oynamaya iten mesajlarınızı gördüm. Ve kendimi bu oyunu oynamaya mecbur hissettim. Hadi bakalım başlıyoruz. Görünmez, normal, zor, çılgın. Tabii ki normal dostum. Ama ileride çılgın olacağım. Evet arkadaşlar, bölümün adı galiba Mars şehri. Başla. Ne olacağını merak ediyorum. En son bir uzay gemisine bindik. Gidiyorduk, bir şeyler yapıyorduk. İşte dövüşüyorduk, kavga ediyorduk. Uzay gemisinde uçuyorduk. Ama sonra ne oldu bilmiyorum. Oğlum uzay gemisi düştü lan. Crash mi? Bayağı gemiyi düşürdük. Gemi düştü. Oğlum ev aynı. Aa gemim. Oğlum tamir edip binip gidecek miyiz? Ne yapacağız? <laughs> Büyük ihtimal bak. Tamir edip binip gideceğiz. Bunda eksik bir şeyler olacak. Bunları evin içinde bulacağız. Ta Nereye çarptım lan? Oğlum geminin ağzını burnunu kırmışız. Nereye çarptım oğlum ben? Heykele çarpmışım. Heykelin yarısı kırılmış ki. Dostum mahalledeyiz. Dostum bura mahalle. Kanka, kanka. Oğlum evine girmedim bile. Oğlum bu niye koşuyor? Evine girmedim ki bile. Allah Allah, eve girmedim ki. Kanka sakin ol. Aa uzay gemisi. Bir daha uzay gemisi. Bin git. Hiç uğraşmayacağım abi. Binip gideceğim bak. Şöyle sağ sol yapıyorum arkadaki beni vurmasın diye. İzle bak şimdi. Büyük ihtimal buna binip kaçacağız. Abi biniyorum şimdi. Şaka yaptım. Tamam arkadaşlar. Hemen evin içine girip gizemleri... Bu ne lan? Oha kart. Bir yerden kart bulup buna takacağız. Tamam bu ne işe yarar oğlum? Evimi yıkacağım. Aynen evi yıkacağım. Oha evini yıkacağım lan. Şunla. Ağzını burnunu kıracağım evin. Aa bak bunda kameralar şuraları gösteriyor. Tabii benden korktu. Lazer kamera aldı. Geçen bölüm baktı ki bu adam ortalığı kırdı geçiriyor. Dedi kanka lazer kamera getirin bana. Girdi internete. Lazer kameralardan üç beş tane sipariş verdi, geldi hemen. Gerçi biraz böyle yurt dışı çakma kameraya benziyor. Darkuli bir izinle eve gireceğim. Aa, bak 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 bak. Bu oda abi gizli oda. Çok bariz belli. Aa buradan içeri girebilirim ben şuradan. Bak şimdi hop. Baya buradan girerim ben. Hop. Evet.
Hayır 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 dostum, hayır dostum. Kaç. Oğlum gir... Lan girdim diyecektim. Ne ara girdi lan bu? Tamam, daha dikkatli olacağım arkadaşlar. Şimdi. Bunlar ne? Oyunu kaydet. Yüze. Ha bir dakika, silahçı var mı? Nerede silahçı? Kanka silahımı alırım, rahat rahat oynarım lan. Silahçı nerede? Aha burada. Varmış. Darkuli nerede? Uzakta. Darkuli. Kanka merhaba. Silah ver. Ee, daha fazla gör. Bu ne lan? Oha, gerçek para lan hepsi. Şaka yapıyorsunuz ya. Ha. üç yüz yetmişe oyuncak tabanca. İşe yarıyor mu acaba? Yuh, bittik. Şunu alacağım abi. yirmi beş mermi. Ana mermi alamıyorum. Tab- tabancayı al abi. Mermi bulacağız. Şu üç beş yeri gezeyim, mermi bulurum. Çünkü şu adamdan kurtulup hemen gizemlerini çözmem gerekiyor. Burada ne yapacağız? Görevini çok merak ediyorum. Kanka yürü git. Polis ne haber? Abi eve gir ya, boş ver. En iyisi eve girmek. Giriyorum. Girdim. Kapat. Anahtar buldum. Al. Lollipop buldum. Alamıyorum. Eve girdim. Güzel, iyi gidiyoruz. Kapat abi kapıyı. Bu ne? Wow, çok severim. Ee, bir dakika, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Tabii ki ben kazandım dostum. Kamera devre dışı. beş dakikada hallederim dostum. Kameraların hepsi devre dışı. Sıra bende. Ben devre içiyim. İş atar. Ee, bir mi? iki mi? Üç mü? Oğlum hangisi? Ha, aldım. Tamam, bir yeri açtık arkadaşlar. Şunu at. Abi çantayı görünmez yapmıştım. Onu açmam lazım. Tamam, biraz az görünür. Ekran güzel görünsün diye arkadaşlar çantayı görünmez yapmıştım ama o zaman da hiçbir şey göremiyorum. Şuradan koş atla. Kurtuldum. Tamam, kurtuldum. Hemen bir şey. Darkuli'nin uzaylılara merak var galiba. Dostum çok uzaylılardan medet umma. Ben daha psikopat bir şeyim. Ne var orada? Niye geldik abi? Ne yapacağız? Bu oda niye var? Oğlum, bu odada bir gizem olmalı. Bu odaya girdiyse bu odada bir gizem vardır. Ne olabilir?
Allah Allah. Arkadaşlar burada ne olabilir? Yorumlara yazsan. Kanka, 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 kanka özür dilerim. Olamaz. Oğlum kapıyı kapatmış. Kaç. Kaç. Ya oğlum yakalandım. dokuz yüz doksan dokuz T L'ye şunları al diyor. Kanka oyuna para verdim da. Nasıl başa mı döndüm? Başa mı dönüyor? Her bittiğinde, her yakalandığında başa mı dönüyoruz? Öyle değildir oğlum. Aa bak değil. Malzemelerim yanımda. yirmi beş param var. Başa dönmüş değiliz. Ee, ama bir dakika, şu adama yakalanmadan arkadan dolaş. Bu ne? Ona sonra bakarım dur. Abi şu adam aşağı iniyor mu? Darkuli. Sen aşağı devam et. Kanka yollasana. Yolla bir fişek. Hadi fişek yolla fişek. Darkuli gitti abi. Eve gir. Bu işi hallet. Evet. Abi anahtar hala burada. Kameraları devre dışı bırak. Aa bir dakika oğlum. Şöyle, böyle, böyle, böyle. Tamam, kameralar devre dışı. Abi hiç yoktan şu diğer makineleri de devre dışı bırakabilseydim. Bura mıydı girdiğim yer? Evet buraydı. Kanka ben buraya girdikten sonra şunu alamıyor muyum yerden ya? Arkadaşlar şu odada bir gizem var. Sonra bulacağım. Önce her yere bakmam lazım. Ne yapacağız oğlum? İşimiz gücümüz ne? Oğlum gene pil buldum. Pili ne yapacağım kanka ya? Pil bir işe yaramıyor. Uy! Aa bunu al. Kapının önüne koy. Darkul geldi mi kafayı yesin. Şura iyi mesela. Ben değil, ben değil, ben değil. Tuzak kurup kendini yakalayan da tek adam benim galiba. Uf, sal beni kaç. Kaç, sal beni kaç. Kaç beni sal. Kaç. Gene kamera gördü beni. Oğlum, yapma. Öbür tarafa gittim zannedecek. Dur. Aa bizim kız. Buldum onu. Oğlum. Odunla şey yani. Ne oluyor? Kanka nereden geldin ne? Anladım dostum. Daha dikkatli. Mary'nin lollipopunu bulmasını yardım et. Abi izle. Nasıl lollipop bulunur görün siz şimdi. Mary'nin lollipopuymuş. Oğlum Mary niye benim lollipopumu bulmuyor? Ben Mary'nin lollipopunu buluyorum yani. Buluruz canım, burada bir yerde şimdi bak. Abi bir dakika. Hatırladım, o evdeydi. Az önce gördüm ben. Onu gördüm. Bir dakika. Darkuli şöyle gitsin. Aa love. En sevdiğim. Bak çok severim. Hop. Oh. Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Allah Allah. Bir Mary'nin lollipopu var diye kendimi niye bu kadar yırtıyorsam. Mary. Kanka niye lollipopunu kaybettin? Oğlum yerde bir sürü lollipop yok mu? Bir dakika. Arkadaşlar bak az önce gördüm. Mary'nin lollipopunu ben. Burası. Aa bu işte. Mavi anahtar. Oğlum nerede bulacağım lan mavi anahtarı? Abi şunu gene kapat. Oğlum her girdiğimde sistem mi kuracağım ben ya? Şöyle tamam. Tamam bir dakika. Şu kameralar çok önemli. Kameralardan kurtulduk. Anahtar. Anahtar, mavi anahtar. Buraya girdim. Üst kata bak. Mavi anahtar. Abi şuna yaklaşmamam lazım. Şunu alabilir miyim yerden? Abi alamam, korktum ya. Şuna yaklaşabiliyor muyuz? Hah! Bu ne işe yarıyor? Evet. Elinin körü. Kazandım. Kamera de... Oğlum zaten devre dışıydı dostum. O ne? Pil. Oğlum şu dolabın içinde kesin. Bak orada tuzak var ya. Dostum. Sessiz sakin ilerlersen bu işi çözerim. Bu ne? Bak şu tehlikeli bak. Vallahi tehlikeli. Kanka buraya girmem ben. Bura tehlikeli abi. Çık. Aha. Buraya da giremiyoruz. E ne yapacağım? Abi, anahtar nerede? Mary. Kanka anahtar nerede anahtar? Lollipop'u buldum. Oğlum anahtar yok. Oğlum her yere pil çıkıyor. Pil hiçbir işime yaramıyor ki. Mary. Mary. Oğlum tekmeleme, bir yardım et. Oha! Onu da buldum. Oğlum çok kolay oldu lan. Kanka bu çok kolay oldu. Bitti. Mary'yi kurtardık dostum. Bak izle. Oğlum çok çabuk olmadı mı? Darkuli geliyor. Darkuli geliyor. Kapat. Kanka şunu aç. Ee, bunu at. Şunu al. Kaç yukarı. Mary'e kaç. Mary. Mary. Mary buldum al. Mary buldum. Mary buldum. Hadi bakalım Mary. Al onu. Bitir bu işi. Galiba dünya tarihinde Darkuli'yi hiç bilmeden bu kadar hızlı geçen tek kişi benim. Mary. Mary. Mary'nin kaçmasına yardım etmeyeceğim. Vinci kul. Mary bak öyle anlaşmadık. Lollipop demiştin. Lollipop dedin. Lollipop'u buldum ben. Lollipop'u bulduktan sonra vinç ne alaka ya? Ha vinç aşağı dışarıdaki. Şu. Ha bu evi kırmayacağız. Mary'i bundan nasıl kaçıracağım lan ben? Oğlum Mary. Mary. Oğlum vinci, vinci nasıl kaç? Nasıl yapacağız lan?
Vinç. Vinç'i nasıl kaçıracağız? Bir dakika. Dışarı çık. Temiz mi burası? Temiz. Abi şunu yakalamamam lazım. Bir vincin yanına gitmem lazım beş dakika. Bura ne? Wow, değişik odalar ha. Kanka bizim beni gördü. O sıkıntı değil, dur. Vinç nerede? Kamera geri açıldı bu arada. Oğlum vinç nerede lan? Vinç'i demin görmüştüm. Vinç ne? Aa, burada. Ha, merdivenden çık. Olmuyor. Oğlum ne yapacağım? Ha, kart. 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 Kart bulacağım. Vinç için bir anahtar karta ihtiyacım var. Tamam dostum. Dark Riddle nerede? Arkadaşlar anahtar kart bulmam lazım. E onu nasıl bulacağız? Tamam, adam orada. Sıkıntı yok. Ateşe gidiyor. Yanacak oğlum. Yanacaksın kanka, yanacaksın. Oğlum niye düşünüyorsam onu yansın gitsin, bana ne? Oğlum, İşte iyilik. Kalbim iyiliklerle dolu. Tamam, kartı bul. Kameralar kapalı, sıkıntı yok. Burada değil. Burayı açtık. Şurayı kapattı. Şuna nasıl geçeceğim ya? Aldım. Oha, aldım lan. Tamam. Bildiğin cihazı ele aldım. Bence kart burada. Kesin burada. Burayı... Kart. Kart bu mu? Oğlum demin şuna bir saat baktım ben, kart önümdeymiş. Yuh. Vinç. Vinç. Dostum. Bitti bu iş. Vinç'i kullan. Oğlum vinç nerede oğlum? Vinç buradaydı. Yok. Gitmiş. Aa şu. Yani bir an dalgınlığıma geldi. Yani en son orada hatırlıyorum ben. Dostum al. Oğlum daha çıkıp binmedim, kartı taktım. Hemen nasıl çalışıyorsun? <clears throat> İzleyin arkadaşlar. Bak bak. Nasıl kurtarıyorum bak şimdi bak. Böyle şöyle çeviriyorum iki hareket falan böyle. Eskiden operatördüm, vinç operatörü. Çok iyi yaparım ben bu işi. Böyle yapıyoruz evet. Eve doğru getiriyoruz. Çektiriyoruz ve... Öldü kız. Salak mıyım lan? Kızı öldürdüm.
Can sayısı sol üst köşende görüntülenir. Sol alt köşede bir mıknatısla düğmeyi döndüreceksin. Sağ alt köşede engellemek için. Şey, aş. Ne? Engelleri aşmak için, yükseltmek için bir düğme var. Bu mu engel? Açtım, tamam. Niye yapıyoruz böyle bir şey lan? Oğlum ne oluyor oğlum? Aa, ona mı basacaktım? Oğlum ne yapıyoruz? Oğlum ne yaptım yemin ederim bilmiyorum ha. Oğlum. Ay, hiçbir şey anlamadım ya. Uf. Kızı öldürdük, ne yapayım? Evimi boşaltacağız. Ne edeceğiz? Bir şey oldu. Aa, ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Buradan gidiyorum. Yani şuna tıkla diyor ama. Ha yok, git diyor. Oğlum git diyor. Nereye gidiyorum? Oğlum Darkuli görmesin lan. Kanka bir yere gitmemi istiyor. Şu oklu. Sürekli şeye tıklayıp duruyorum ben de ya. Neydi onun adı? Vinç'e. Kafayı yiyeceğim. Meğersem şuraya gitmem gerekiyormuş. Ana kız ölmemiş lan. Bayağı ölmemiş. Kız yani bayağı dayanıklıymış. Bildiğin ağzını burnunu kırdık arkadaşlar bu arada. Niye gülüyorlar? Kulaklarından duman çıkıyor. Evet. Tamam. Kanka ne yapacağız? Söyle. Komşunun toplantısına kulak misafiri ol. Olalım abi. Nereden? Ha şurası. Delik. Nerede lan o delik? Kanka. Şu kızı yakala. Şu kızı yakala. Yeni kaçtı. Onu yakala. Oğlum onu yakala. Yeni kaçtı. Vallahi yeni kaçtı bak. Çok terbiyesiz. Hep yeni kaçıyor bak. Burada bir yerde galiba. Dostum. E, Darkoy geliyor. Oğlum ne yapacağım ya? Nereden yapacağız o işi? Kulak misafir olacağız. Nereden? Arkadaşlar bir yerde bir delik var, onu bulmam lazım. Buradan gelir mi? Belli olmaz, gelir. Kaç. Oğlum şu kulak misafiri nasıl olacağım? Ha şurada. Ha! Buradan yukarı tırmanacağım. Gördüm. Oğlum kulak misafir diye var ya, canımı çıkaracak ha bunlar. Şuradan buraya. Buradan devam et. Heh. İşte bu kulak misafiriyim. İşte bu. Oğlum bunlar kim lan? Darkuli versus Hayaletler Birliği. Oğlum az çakal değilim ama tam zirafiyim.
Flippity flop pity zip pity zap pity zibble zabble glish verbana creeble bopsin yipsy zebble glee glip. Snib snob yoble.
Borba Shimflarn Gleben Flimmy Nab Nabu Zazzle Wibble Wazzle Blibby Zulu Zor Florbanashlum Ziberondun Tippy to Blushleave Wazo Basil Zor Florbanashlum Ziberondun Tippy to Blushleave.
Nece konuşuyorlar lan bunlar? Zibi zip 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 zibi mi? Dur dur.
Zip kitty zap kitty zibble zabble glush verbana creeble bopsin yibsy zebble glebe gloop snib snob zuoba bap flank flong wibble wobble pibble pabble.
Oğlum. Ha, bubble bibble pubble. Aynen, bence de o.
Glippy Zulu gru gru plink plunk yabba dabba do gorby flip wazzle whittle zibble flabble zibble through glibby glop glibby mash gerbil zorplak jing jang wobble wibble ibby bobby glippy zulu gru gru plink plunk yabba dabba do gorby flip wazzle whittle zibble flabble zibber for glibby glop glib
Bu değil şu. Kanka. Yandık. Zibble fable. Yani zibble gribble.
Flop kitty zip kitty zap kitty zibble zabble glush verbana creeble bopsin yibsy zebble glebe gloop snib sing wobble wibble ibby bobby glippy zulu gru gru plink plunk yabba.
Ben kazandım. Bu kadar basit abi. Kulak misafiri oldum. Uuu, neler neler öğrendim. Hiçbir şey anlamadım da büyük ihtimalle.
Hello.
Kızım arkadan niye geliyorsun bak. Bir hava kaçırsak aşağı uçarsın ha. O ne? Notu okuyun. Kız nereye gitti lan? Kanka gelme dedim, dinlemedin ki. Tövbe tövbe, notu okuyalım bari. Not geliyorum. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Şu beni görür mü? Ateş et. Etmedi, yırttık. Kanka sal beni. Not burada bir yerde galiba abi bak. Bu değil. Başlatma işlemi devam ediyor. Bu değil. Kız not okuyacağım, not. Bir şeyler söyle. On Darkuli geliyor. Not okuyun dedi lan. Eğer bunu okuyorsan geri dönmedim demektir. Lütfen çık geç olmadan yengeç, yengeçleri ve komşuyu durdurma. Kanka arıyorum işte, yok işte öyle bir yol. Allah Allah. Tamam bundan geç. Bu mu not? Not falan yok ya. Koş koş. Yürü git. Şu adam beni çıldıracak ya. Not okumam lazım. Not okumam lazım. Darkuli not nerede? Bence evde bir yerde. Yürü git. Kaçarım ben bundan. Çok hızlı kaçarım bak. Hop. Burada mı? Bu odada mı? Burada değil. Not bunlar mı? Kağıtlar var. Dur dur. Darkuli, dur. Lan oğlum.
Tamam, anlaşıldı arkadaşlar. Bir sonraki bölüm tam buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Notu okuyun diyor ama notun nerede olduğunu bilmediğim için notu okuyamıyorum. Yani bir ara notu bulup okuyacağıma eminim. Bir sonraki bölüm arkadaşlar notu bilenler yerini yorumlara yazsınlar. Gidip bulup okuyayım ama devamını yazmayın. Bak notun yerini yazın yeter. Darkuli koş bana sarılalım ve bu oyun bitsin. Bay bay.